Of ya. Keşke Talha abim bana birazcık araba alsa. Of. Hiç araba almıyor bana. Keşke Talha abi birazcık araba alsa bana. Ne oldu bakalım güzel Pepecik? Ya Talha abi ya bana bir araba alır mısın? Hiç arabam kalmadı. Tamam alırım arabacık. Hemen gidelim o zaman. Oley! Ben hemen hazırlanayım Talha abi. Talha abi. Arabacı buyosu. Tamam Pepecik, hemen gidelim. Ha oley! Talha abi ben kırmızı arabayı istiyorum. Yeşili, asker arabasını ve yarış arabasını. Tamam Pepe, tamam Pepecik.
Hemen, hemen, hemen.
Hemen verebilirsiniz. Biz ne şu arabayı, bu arabayı, bu arabayı ve bu arabayı istiyoruz. Onu değil, onu istemiyoruz. Bunu istiyoruz.
Hı, tamam.
Ve bunu.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz arabacı.
Bedava.
Çok teşekkür ederiz.
Benden ödül olsun.
Çok teşekkür ederiz. Adın ne senin?
Niyaz.
Evet, çok teşekkür ederiz Miraç Bey. Çok e, Pepe çok sevindi. Değil mi Pepe? Evet Talha abi. Arkadaşlar Talha abi. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açsınlar ve bu videoya iki bin like gelsin. Değil mi? Değil mi? Ee, değil mi Miraç abi?
Evet.
Senin için kaç like gelsin?
On bin lira.
iki bin like gelsin bence.
Tamam.
Çünkü biz bu kanalı yeni kurduk.
Tamam.
Biz yeni bir güzel, biz yeni birisiyiz.
Tamam. Tamam.
Öyle çok bizim istediğimiz like.
Tamam.
iki bin like.
Tamam.
Kanal iki yüz abone, yüz abone olsun. Hey arkadaşlar, haydi sizlerle beraber çok büyük bir aile olalım. Hadi kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın ve eve gidelim haydi. Pepe, Pepe neredesin? <laughs> Oh, oley, çok güzelmiş bu arabalar. Ne oldu Pepe, çok mu sevdin arabalarını?
Talha abi, böyle bir araba görmedim ben. Senden çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Lütfen bizi sevindirmek için ve Pepe ile böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız Pepe ve Pepe ve Miraç'la birlikte böyle videolar çekeceğiz. Hedefimiz kaç bin like Pe- e, Pepe? iki bin like. Evet arkadaşlar, videoya iki bin like gelsin ve biz Miraç ve Pepe ile videolar çekelim. Kanalımıza abone olup like atın lütfen. Bizi seviyorsanız. Arkadaşlar abone olun, bir de like atın. Sizi çok seviyoruz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.